Güneş, hadi dondurun beni ve ben de yiyeyim hadi. Hadi kızım, hadi al. Ha. Hmm, teşekkür ederim. Kim verdi o dondurmayı? Abi mi verdi? Güneş, kız. İşte. Abu, abu, abu. Babaannesi onu bak, nasıl yiyor? Bu kız nasıl yiyor bu dondurmayı? Ay. Abo, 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 soğuk değil mi o? Ay, soğuk değil mi?
Ha, öyle örtelim üstünü kızım. Ha, dökülmesin. Ha, kızım. Aferin. Akıyor, akıyor. Yala. O yattı. Buradan yala.
Of, dilim, dili, dili donacak.
Yavaş yavaş yalıyor da.
Ay, ay.
Çok tatlıymış.
Yeter gar, tamam, biz yemek gar, tamam.
Bitir tane, bitirsin canım ona.
Abo. Ee, çizgi film eşliğinde ne yiyor bu? Dondurma mı? Uf, çok güzel be ya. Allah. Kaç, akıyor, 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 akıyor. Akıyor, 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 akıyor. Allah, yeter, yeter, az ye. Aktı, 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 aktı. Allah, tadının güzelliğine. <clears throat> Hadi ılık su getir ve garbına, ılık su.
Hı hı. Ya ılıktır içerisindeki su ılık onu.
Hani nerede o biberonu bunu?
Burada burada.
Getir, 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 getir. Bitirdi, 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 bitirdi. Maşallah, bakmıyor.
Yala gel bunu. Aa, dur dur kızım. Dur dur.
Allah. Aç suyun diş karı, ılık suyun iç.
Yala yala gel bunları. Yala. Yala kızım.
Aba, aba. Tahta yiyeceksin gar, dur. Dur gar, tamam.
Onu yala.
Tamam, bitti babaannesi.
Ha, bitti gar kızım, bak bitti. Ha. Ha, yeter gar.
Aç suyun iç, suyunu. Tamam, bitti.
Bitti galiba değil mi kızım?
<coughs>
Bitti mi? Bunlar çık veriyor bazını. Ha, iç kat suyunu kızım. Suyunu dik. Hadi bakalım suyunu dik. Aferin benim kızım.
Evet. Dondurmasını yedi.
Ha.
Şimdi suyunu da içiyor. ılık suyuna.
Şimdi gelin bakayım.
Tamam. Güzel mi? Tatlı mı? Tatlı mıydı kızım? O kadar çok kaldırıp koyun canım. İte ite ite. Ay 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 ay. Koydun gitti ya sula. Koydun gitti <laughs> sula ya. Çok güzelmiş. Hadi bay bay de. Hadi. Güneş. Güneş.